Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, rüzgara mı yazdın, sulara mı yazdın? Tez unuttun beni.
Kızıyorum artık kendime, yine mi aldım kalemi diye. Ama seviyorum işte, gece başımı yastığa koyup hayalinle uyumayı. Seviyorum işte, uyanınca aklıma ilk gelişini. Susuyor dilim. Konuşmaya başlıyor yüreğim. Konuşmaya başladıkça yüreğim, elime geliyor kalemim. Neden böyle oldu ki? Neden? Bir omuz aradım yıllarca hayatımda. Sadece dinlenmek istedim biraz da olsa. Ama bulamadım. Ne sevgime hasret bir yürek, ne de dinlenecek bir omuz bulamadım işte. Bulamadım. Yokuşun sonunda yok oluşlar varmış. Tıpkı sende yok olduğumu bilmek gibi bilseydim. Bilseydim yıllarca nefes nefese sevmezdim seni. Bilseydim yıllarca özlemezdim seni. En güzel kahkahamda, en güzel rüyamda sevmezdim seni. Bir şiirde bulayım kendimi derdim, olmadı. Adını bir levhada okurdum, içim titrerdi. Gökyüzüne bakardım, gözlerini görür gibi. Ama neyi öğrendim biliyor musun sevdiğim? İnsan en çok yaşamak istediği yürekte ölürmüş. Ben de ölmüşüm. Senin yüreğinde işte. Senin yüreğinde.
Ben de yokmuşum senin gözlerinde. Neden? Sevmedin beni. Ne kışlar bitip ne yazları tükettim ben senin hasretinle. Ve ben hep üşüdüm senin yokluğunda. Gidemediğim yolda yoruldum ben. Hep yaşamak isteyip de yaşayamadıklarıma yandım. Konuştuğumdan çok sustuklarıma ağladım. Pişmanlığım yaş olarak aktı gözlerimin denizine. Bıraktım artık yüreğimdeki acı veren hayallere dalmayı. Bıraktım artık sensiz geçip de sen varmışsın gibi yaşamayı. Bıraktım artık demli çayımda hayalini görmeyi. Bıraktım artık gözlerimin uzağa daldığında seni sevmeyi. Ne olurdu be, sen de sevseydin beni. Sen de sevseydin keşke. Ne kadar acıyor yüreğim bilemezsin. Bilmezsin, anlamazsın ne kadar yorgun düştüğümü. Zamanın içinde nasıl yandığımı anlayamazsın işte. Anlayamazsın. Yıllarca nasıl bitip tükendiğimi anlayamazsın. Bir kez olsun kulak verdin mi sesime? Bir kez olsun baktın yüreğin yüreğime. Şimdi soruyorum sana. Kızmalı mıyım kalemime? Kızmalı mıyım yeter artık yazma diye? Kızmalı mıyım? Yeter. Yeter artık yazma diye.
Hayli yıllar oldu, bekledim durdum. Hayli mevsim doldu, gelmedin soldu. Yarın vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, hayat Senle dolu. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.